Öyle isteyince gerçek hayatta da saçım değişebilir mi ki? Zart! <laughs> Büşra abla diyor. Susun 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 susun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz aşkım. Arkadaşlar hatırlatmak isterim ki adıma yapılan editleri izleyeceğim. Ama editlerimiz şöyle olsun. Benim böyle güzel konuştuğum, kapak konuştuğum yerleri editleyin, tamam mı? Nasıl editliyorsunuz çok komik olur. RP'lerde de böyle komik anları, böyle aksiyonlu anları falan editlerseniz güzel olur. Mesela bakın gibi, bunun gibi.
Senin için öldüm diyor. Benim için ölüyormuşsun ya. Sen yaşamayan bir mutasyonsun. Nasıl öleceksin ki? Daha nefes bile alamıyorsun.
Gibi videolar yapabilirsiniz arkadaşlar. YouTube'dan Beyaz Oyun ve Büşra Deniz etiketleyebilirsiniz. Instagram'dan Busra Resmi, TikTok'tan Busra 2 A ile Deniz'i etiketleyin arkadaşlar. Sizi hızlıca görebileyim. Hadi size güveniyorum. Editlerinizi de bekliyorum. Ona göre de bir videomu full o editlere ayıracağım. Let's go. Bugün videoda <laughs> bazen kendi seslerime kendim bile şaşırabiliyorum. Hepsi bir şov biliyorsunuz. YouTube bir şovdur. Ve şovumuzu gerçekleştiriyoruz. Ama ben hiç değilse samimiyetle şovumu gerçekleştiriyorum. Ya samimiyetsiz olanlar, onlara ne dersiniz? Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün dünyanın en saf, en kırılgan, en bir şey anlamayan, en saf kızı olacağım. Erkekleri trolleyeceğim. Kızlara trollerim, sıkıntı değil. Çok saf olacağım yani. Aşırı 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 böyle baktığınızda lan bu ne diyeceksiniz. O saflıkta bir kız olacağım, bir girl olacağım. <laughs> Ve sonra hemen dağları deleceğim. Dağları deldim, bir başıma çölleri açtım. Bir tek ben onları yendim. Kız başıma. Bu faiz'i hiç kimse yıkamaz lan. Come on baby. Come on baby. Come on, come on, come on. <laughs> Ve arkadaşlar hemen like attı. 3000 like gelirse hızlıca troller ve Squid Game, okuldaki yeni kız, Pick Me, Babam Zengin, diğer tüm serilerimize devamı gelebilir arkadaşlar. Ama 3000 like atarsanız eğer gerçekten benim de anlayışla karşı bu işler böyle bir emekle oluyor. Bayağı bir emekle oluyor ve ben iki kanalla ilgileniyorum. Hemen hızlıca gelir. Ben de uzatmayayım burayı. Like atıyorsunuz bedava bir şekilde hemen bof gücünü gösterip, gerçekten bof gücünü gösterip abone olup bildirimlerinizi açıyorsunuz arkadaşlar. Tamam, şimdi hemen gidiyorum server'a karışacağım. Server benimdir. Hemen gidiyorum. Squid Game var. Vay be, tam da Squid Game ve popüler kız aklımdan geçiyordu. Merhaba. Merhaba. Ay inanamıyorum, beni terk etti sanırım. <laughs> Benim bağlanma hızı şaka mıdır bu arada? Merhaba. Sen kel misin? <laughs> Dünyanın en saf kızı sen kel misin? Ya kelsen sana bir ürün söyleyeyim mi? Çok faydalı. Kel misin? Hayır diyor. Ama saçın yok.
<laughs> Bu arada kelliyle falan dalga geçmiyoruz arkadaşlar. Burada beni hiç tanımayıp gelip bana laf yapanlara diyorum bunu. Ya ben öyle bir insan değilim yani. Keşke biraz zorba olsaydım da yani gerçekten bu kadar kırılıp, bu kadar hassaslaşıp, bu kadar sert böyle insanlara laf çakıcı olmasaydım ben de isterdim ama dünya öyle bir yerde saç taktı. Wow. Aa, nasıl saçın oldu? <laughs> Birden. Benim bu karakterimi ablam yapmış, tamam mı arkadaşlar? Nasıl yaptın? <laughs> İnanmıyorum. Dünyanın yükünü yasalar soluma. Apatı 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 apatı. Nasıl yaptın ki? Düzeltmeye çalışıyordum diyor. Ama nasıl oluyor ki? Benim saçım sarı değil. Öyle isteyince gerçek hayatta da saçım değişebilir mi ki? Zart! <laughs> Büşra abla diyor. Susun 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 susun. Susun susun. Sus kız, sus kız. Trolümü bozdun. Trolü bozdun. <laughs> Gel diyor. Tamam dur gideyim ben de, dur. Çaktırma. Sus. Sus. <laughs> Çaktırma, sus ya. Lütfen ya. Geldim. Oturayım. İmdat. Saçımı yeşil yapayım dur. Saçımı değiştirmeye çalışıyor. Dünya en saf kızı en kırıcı erkeğiyle beraber. <laughs> Allah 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 Allah. O da yeşil yapıyor, bizim takipçidir. <laughs> İmdat! Dur imdat diyeyim arkadaşlar. İmdat! Bu ne? Kurgu diyenler bir daha düşünsün arkadaşlar bunu. Eyvah diyor. Allah'ım. Oh my god. <laughs> Saçım çok çirkin oldu. <laughs> Çirkin oldum. Yalancı. Git git diyor. <laughs> Dur bir daha yapayım o zaman. <laughs> Aa, dur muz kafa yapayım. Vay! Vay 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 vay. <laughs> Bu kendi hesabımdan girdim ya. O da yapıyor. <laughs> Bizi ne hale çevirdin? Ne hale çevirdin bizi? Niye yaptın bizi buna diyor. İşte bu alesi. İşte bu. <laughs> To be ugly. Çirkin oldum, anladın mı? <laughs> Sarı miyiz diyor. Miyiz ne ya? Ne? Minik boylular mı? <laughs> Anlamadım. <laughs> Biz minik boylu muyuz? <laughs> Çocuk ediyorum. Ne? Velet misin? Ne? Çocuk musun? <laughs> Senin ben yapacağın saça baslayım ya. Güvendiğim dağlar kayak merkezi olmuş. <laughs> Anlamıyorum ki. Anlamıyorum ki. Let's go. Başka server'a geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü burada çok belli olduk. Arkadaşlarımıza geliyor. Ecem'miş ismi. Ecem'e buradan öpüyorum. Arkadaşlar, arkadaşımız maalesef ki grubumuzda yok. Bakın benim profilime hemen şuradan geliyorsunuz. Hızlıca bir hatırlatma yapacağım. Sonra başka server'a girip trollüme devam edeceğim. Roblox profilime ya açıklamadan ya da direkt ana sayfamdan bakın şuraya 3 bağlantı koymuşum. Boşuna koymadım. Eğlence kanalım var. Hemen Büşra Deniz'e les kullanıyorsunuz. 1 milyon oluyoruz. 1 milyon. Hızlıca 1 milyon oluyoruz. Artık yeter, hak ettik. Bu kadar RP, bu kadar içeriklerimiz herkesin aldığı halde nasıl 1 milyon olamayız arkadaşlar? İlla ki kendimizi acındıralım mı yani, değil mi? Normal emek verdiğimiz siz de farkındasınız. Lütfen yani. Bence 1 milyon olmayı çoktan hak ettik biz. Hatta 1 milyon değil 2-3 milyon olmayı hak ettik ama 1 milyon bir an önce olalım istiyorum. Instagram'ım var, Roblox profilim var, TikTok'um var. Buralardan beni takip ederseniz eğer sizde hemen iletişime geçtiğim yerler oluyor arkadaşlar bunlar. Profilime girdiğinizde hemen aşağıya indiğinizde oradan ulaştınız ya bana arkadaşlar. Şöyle aşağı indiğinizde Beyaz Oyun Ailesi grubu var. Hemen buna tıklayın. Gruba join'in arkadaşlar. Bakın 78 bin zaten büyük bir Roblox üyeliğimizde var arkadaşlar. Gerçekten Türkiye'de en büyük Roblox profili de bana ait zaten arkadaşlar. Yani gerçekten bu yani bu şaka değil bu arada. Hemen bu mağazamızdan da tişörtlerimizi falan zaten çok uygun Robux'a koydum ben. Alabilirsiniz ve katılabilirsiniz. Bir Robux kazandığınızda size gönderebilirim. İlla ben videoda söylemiyorum diye insanlara yardım etmiyorum zannetmeyin arkadaşlar. Ben sürekli grupta para biriktiğinde insanlara atıyorum. Rastgele insanlara atıyorum. O yüzden kesinlikle grubumuzda olmanızda büyük bir şans var. Hadi devam edelim. Let's go. Annem oldu ya. Ben anne olamam ki. Daha küçüğüm. Anne olmak olamam. <laughs> Ben anne olamam ki, daha çok küçük. Çok saf arkadaşlar. Hiçbir şey anlamıyorum, tamam mı? RP yani. Sonuçta hiçbir şey anlamıyorum yani. RP olduğunu bile anlamıyorum. Öyle oyuna girmişim. Öyle değil oyunda. Hayır. Annem kızar. Kimsenin annesi olamam. Gerçekten annem çok kızar. Annem der ki annem kızar bana. <laughs> Salak mısın abla diyor. Salih K M S N ne demek? <laughs> Bip diyor. Lan bebeğe bak. <laughs> O ne demek? <laughs> Şakadan annem olacaksın, şakadan. Ama ben anne olmayı bilmiyorum ki. <laughs> Anne olmak dedi <laughs> falan diyormuş. O kadar da değil yani. <laughs> O kadar da değil. Okey. <laughs> Kızın gözleri bu IQ seviyeme göre benim şu göz gibi çıkacak yani. <laughs> Her neyse.
<laughs> Sizi sevdiğimi söylemiş miydim? Öyle içimden geldi. <laughs> Öyle bir içimden geldi. <laughs> Bak otistik arkadaşım oyunda annem oluyorsun diyor. Otistik ne demek olduğunu biliyorum. Bir rahatsızlık ama otistiği kötü anlamda kullanmak daha büyük bir psikolojik sorundur. Onu da biliyorum. Duydun mu küçük? Ya gerçekten arkadaşlar şu otistik kelimesini yani siz iyi misiniz? İyi misiniz gerçekten? Psikolojik şeyleri böyle bir şey diye kullanıyorsa çok komik gözüküyorsunuz bir kere. <laughs> Neden hep ilk giden benim biliyor musunuz arkadaşlar? Vedalaşmaları sevmediğim için. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ayrı derken. Umarım o güneşler de size parlar. Kız düşmanlara o güneş... Neyse. <laughs> Neyse söylemeyeyim ya. O kadar da aptal olmayayım değil mi yani? Şurada bir yer var arkadaşlar. İçeri girelim. İnşallah banlanmam da. Vay şekil. Şekil önümden çekil diyorsun yani. Bir tane çocuk gelmiş arkadaşlar, şunu banla diyor. Efendim abi? Efe abi yazacaktım neredeyse. <laughs> Ben abin olmam. Abi tamam. <laughs> Abi deme, neredeyse aynı yaştayız. Ya değiliz. Bak kızım ben hacker'ım, benle zıtlaşma diyor. Hacamat mısın sen? Aa, <laughs> annem geçen yaptırmıştı. Ama sen nasıl hacamat oluyorsun? <laughs> Oradaki sülük müsün acaba? Hacamatta sülük yapılıyor. <laughs> Hayat şaşırtır hep zaten. <laughs> <laughs> Çocuğun tipi kesin böyle falan gözüküyor. Lan o değil diyor. Ne peki? Ne peki? Hacker seni banlar. Çok açıklayıcı oldu gerçekten. <laughs> Seni yok eder, bir daha oyun oynayamazsın. Ha, annem gibi mi? Annem de oyun oynamamı <laughs> sevmiyor. Annem de oyuna fazla izin vermiyor. Annem gibi bir şey maker. Yoksa sen annem misin? Anne! <laughs> Anneciğim, annem. <laughs> Anne özür dilerim. Tamam bir daha girmem fazla. İzin verdiğin kadar oynuyorum. <laughs> Çocuk şok şu anda gerçekten. Ben de hayatta bazı şeylere karşı şöyle kalabiliyorum. Şok oluyorum. Kızım öyle değil diyor. Ha, kızım dediğine göre anne özür. <laughs> <laughs> Senin kafa gitmiş. Nereye? Ana. <laughs> Nereye gitmiş kafam? Nerede? Oyunda bir yerde mi? Ama bende duruyor. Allah Allah, kafam nerede ya? Acaba şu ağacın arkasında mı? <laughs> Öyle değil, akıl sağlığını kaybetmişsin anlamında. Sağlığımı mı? Yo, ben her gün süt içiyorum. Her gün süt içiyorum, nasıl kaybettim ya? <laughs> Sen bu zekayla hiçbir bip anlamazsın. Avatarın da kötü. Avatarın mı? Avatar ne? Film mi? Film olan mı? <laughs> Onlara niye kötü diyorsun? Onlar iyi bir kere. <laughs> Onlar iyi bir kere, niye öyle diyorsun ya? Hayat şaşırtır hep zaten. İşte bu dünyada çok fazla saflık ve iyi niyet insanlara karşı bir aptallıktır. Kendine özgüvenli, duruşu olan biri olacaksın. Ve hayatı kesinlikle kendine göre yaşayacaksın. Nokta net. Kıyafet kıyafet diyor. Ha, o değişmiyormuş ki. Ablam öyle dedi. <laughs> Ablan seni keklemiş. Kek mi yapmış ablam bana? Kek mi yapmış ablam? Bana? Oo, severim. <laughs> Random atıyor. Hey, kek yapmış, kalk git bakayım ben orada mıyım diyor. Dur gideyim. Aa, sen bizim evde misin? Yoksa sen ablam mısın? <laughs> Yoksa ablam bu mu? Tövbe yav diyor. <laughs> Kıyafeti sağa git değiştir. Tamam. Bir dakika gidiyorum. Sağa git değiştir dedi arkadaşlar bana. <laughs> Sağa gidiyorum, daha gideyim mi abi? Lan nereye diyor? Sağa git gidince değişiyormuş ya. Ondan. <laughs> Lan öyle değil diyor. Sağ tıkla. Tamam, tıklıyorum. <laughs> Ne yaptın diyor. Tıklıyorum olmuyor. <laughs> Lan öyle değil, ablanı çağır, sen yapamazsın. Ablamı nereden biliyorsun?
<laughs> Arkadaşı mısın? <laughs> Ben söyledim ama safım ya, unuttum arkadaşlar güya, tamam. <laughs> Arkadaşım çağır diyor. Tamam. Şimdi birazdan ablam yükleniyor. Bekleyin. Ablam yükleniyor. Ablam yükleniyor. Dur hareket etmeyeyim de biraz. 2-3 dakika sonra gelsin. Ama arabalara bak. Tam dur, ablam geldi arkadaşlar, biraz beklettim. Geldim, ne oldu? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Kardeşim bu oyunu bilmiyor. Avatarını değiştir. Sana ne yaprak sarması? <laughs> Ablamın zorbalığı yalnız. Seni mi ilgilendirir? Seni ne ilgilendirir? Sana mı düştü? Sen kendi dilini ilk içine sok da sonra milletin avatarına karışırsan. Benim bof ailesini ve kardeşlerimi korurken aldığım minimal şeyler. Bittir git diyor. Hadi lan sen oradan git. Uğraşma kıza. Uğraşma. <laughs> Çocuk çok gıcık olmuştur bana kesin. Defol. Hacker görünümlü payonça. Senin gibi güçlü görünen çok egolu, kibirli salaklar gördüm. İnsanlar gördüm. Hepsi birer kendini bir şey sanan eziklerde. Andın? Başka soru? Şimdi defol. Tamam, ablam gitti şimdi arkadaşlar. Durun güya. Ben de burada bir şeyler yiyorum, tamam mı? O kadar da saf değilim yani. Seni bir anlayayım da gör, ablası mısın nesin? Bu hesap artık yok diyor. Bu ne lan? Efendim abi? Anlamadım abi. Lan bu niye burada duruyor? <laughs> Yine mi sen geldin? Ablan yüzünden bir daha oyun oynayamayacaksın. Ha öyle mi? Niye abi? Ağlarım ama. <laughs> Ablan yaptı her şeyi. Sen de çok aptalsın, ablan gibi değilsin diyor. İkisi de benim. Asıl aptal olan sensin. Beni anlayamadın bile. Ama sen de haklısın. İnsan kendini zeki sanarken bir de ondan daha zekalı birisi gelir ve onu alt eder. <laughs> Al al al. Üstü bunu yersen geçer belki acın. <laughs> Oo, chatten neler diyor neler diyor. Chatten neler yazıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir video daha sonra geldi. Chatten kötü şeyler yazıyor. Chat'i kapattım. <laughs> Kendinize dikkat edin. Let's go. Diğer videoda izlemesiniz kesinlikle izleyin arkadaşlar. Yakışıklı evsiz güzelleştirdi. O videoyu kesinlikle izleyin. Let's go. Gidiyoruz artık. Bay bay.